Bugün 7 Ocak 2026 günlerden çarşamba. Bükreş'ten Braşov'a giderken Ploieşti'yi geçtikten sonra bir Türk yerimiz var. Gördüğünüz gibi. İsmi Cuptorul Rustic. Öteden beri burası vardı ama şimdi Turan Bey tarafından işletiliyor. Adeta Türkiye'deki büyük marketlerin buraya taşınmış hali. Bükreş'ten Braşov'a giderken sağ tarafta. Gelirken de Braşov'dan Bükreş'e giderken de buraya dönmek mümkün. Türk damak tadını bilenler için, hatta Romenlerin bile bizi İstanbul'a gitmekten, Türkiye'ye gitmekten kurtardınız diye teşekkür ettikleri bir gıda ürünlerimizin satıldığı önemli bir market. Burası yazın da çok güzel olacağı benziyor. Zaten bahçesi var, terası var. Şimdi marketin içerisine gireceğiz. Kendi ürettiği ekmeklerle dikkat çeken bir Türk yeri. Odunlu fırında işte pide çeşitleri ve ekmek üretimi ön planda. Hatta 2 metre boyunda ekmek bile üretebiliyor. İstanbul'da büyük marketlerde ne, Türkiye'deki büyük marketlerde ne görülüyorsa burada hepsi var. Türkiye'nin de ünlü gıda markaları da burada bulunuyor. Tatlı çeşitlerinin hepsi, işte pasta çeşitleri. Evet, böyle başlayalım.
Ha, TGK başkanı alındı. Ha, öyle mi, öyle mi? Ha, çünkü şeyden bıraktı ya. Ha, şimdi ben şimdi konuşuyorum.
Gördüğünüz gibi yok yok.
Benim çay 3 numara.
Çayımızdan pasta çeşitlerimize kadar.
Hamsilerin ortağı diyor burada. Şey var, İbrahim Batu.
Evet.
İbrahim. Malatyalı. Buradaki leasing. Şu anda onun yöneticisi. Ali Hamadi'nin ortağı. Ha şey, o şey Garanti Banka sahibi diyorsun. Ortaklarının işi orada. Ama bilmez o ayrıldı ama. Bilmiyorum ama herhalde ayrıldı. Öyle de. Kim kim bilmiyorum ama. Yani o asıl sahibi Ali Hamadi. Biliyorsun. Bunu ama Ali Hamadi bu tür şeyler, o leasing'e şey İbrahim Orta gitti. Daha sonra o çok da bankadan emekli olunca ortak aldı oraya. Ama geçen İbrahim'le konuşmuşum ben dedim ki ayrıldım ayrıldım bir şey pek bilmiyorum. Öyle bir şey olamaz. Belki de bir, yani öyle bir mevzu geçer ama net bilmiyorum. Ortak. İbrahim de benden ortak oldu bir ara. Ortak iş yaptı. Açık sonra.